Efendim Serhat.
Oğlum bak öfkeyle hareket ediyorsun. Yapma. Belki de her şeyi yanlış anlıyorsundur.
Neyi yanlış anlayacağım abicim? Telefon numarasını bile değiştirmiş. Ara kontrol et istersen.
Sen neredesin şu anda? Geleyim mi yanına?
Yok yok gelme. Gelme abicim. Evden taşınmış mı ne yapmış onu kontrol etmeye geldim.
Oğlum o kadar da değil artık ya.
Ne değil ya. Ne değil bunca yaptıklarından sonra, bunca sakladıklarından sonra aileme, ailemi beni tehlikeye atması yetmezmiş gibi gitmiş. Bir de annesini hastaneden kaçırmış.
Ne diyorsun sen? Nasıl kaçırdı oğlum? Yani kadın yoğun bakıma değil miydi?
Öyle. Ama belli ki o da annesini kaçırdığı gibi kendi de kaçıp gidecek.
Ama hastanede çalışmaya devam ediyor hala.
Vallahi artık ben ona bile emin değilim Serhat.
Nasıl ya? İşi bıraktı mı?
<sighs> Bilmiyorum. Ama numarasını bile değiştirmiş yani işte. Sence ne yapmaya amaçlıyor bu kız? Yok artık.
Ne oldu?
Serhat, Serhat kapat, ben seni arayacağım.
Teşekkür ederim Kerem, bıraktığın için.
Rica ederim.
İyi geceler.
İyi geceler. İnanmıyorum ya senin. İnanmıyorum. Sana artık gerçekten inanmıyorum ben.
Kerem, sen misin?
Aç kapıyı. Aç.
Burak, bu saatte burada ne işin var?
Ne oldu? Kerem'i mi bekliyordun?
Bu seni ilgilendirmez. Neden geldin?
Nasıl ilgilendirmez beni Yasemin? Beni nasıl ilgilendirmez? Delireceğim ben.
Bağırmadan konuş.
Ne demek beni ilgilendirmez? Kerem bıraktı seni eve, gördüm.
Neden geldin Burak? Hı? Neden geldin? Ne istiyorsun benden? Bak sana son kez söylüyorum. Benim hayatımda olan hiçbir şey seni ilgilendirmez artık. Buna kiminle görüşeceklerim de dahil.
Bu, bu kadar mı ya? Bu mudur yani? Bana vereceğin cevap şu an bu mu Yasemin? Ha? Bu konu beni gerçekten ilgilendirmez mi?
Burak, bak yine saçma sapan ithamlarda bulunuyorsun. Şunu yapma.
Hiçtim değil mi ben senin için? Hı? Biz seninle hiçbir şey yaşamadık. Ben senin için hiç var olmadım değil mi? Beni hiçbir zaman sevmedin değil mi?
Ben ne dersen diyeyim sen kendi inanmak istediğine inanacaksın. Onun için boşu boşuna konuşmayalım. Sen de git şimdi.
Yasemin, gözümün içine bakıp seni sevmiyorum de. Söz, bak söz veriyorum bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. Ama bileyim. Bileyim en azından nerede durmam gerektiğine emin olayım. Gözümün içine bak Yasemin.
Burak! Niye geldin sen buraya? Hı? Niye geldin? Yine annemin nerede olduğunu soracaksın.
Hayır, seni düşündüğüm için geldim.
<laughs> Öyle mi?
Seni de ilgilendiren bir konuyu sana açıklamak için geldim.
Öyle mi?
Öyle. Ben gizli kalanların ne kadar acı verdiğini bilirim Yasemin. Senin de o yüzden bunu duymayı hak ettiğini düşündüm.
Hı.
Konağa biri girmiş.
Ne? Na- nasıl girmiş? Mine? Mine ne, ne nasıl, iyi mi Mine?
Yine iyi, yine iyi. Telaş edilecek bir durum yok şu anlık.
Nasıl telaş edilecek bir durum yok? Konağa biri girdi diyorsun. Na- nasıl olmuş?
Yasemin, bir sakin olur musun? Telaş edilecek bir şey yok dedim.
Olamıyorum ama şu anda sakin. Mine neredeymiş peki? Şu an nerede? Söylesene Burak.
Mine'nin durumu gayet iyi. Şu an o yüzden bu paniği yapacak bir durum yok.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum, evet, evet bilmiyorum. Çünkü sen bana hiçbir şey anlatmıyorsun. Seni bu dünyadaki her şeyden çok seven insana anlatmıyorsun. En çok anlatman gereken insana anlatmıyorsun. Gidiyorsun onunla hayatı boyunca yarışan insana anlatıyorsun sen. Duygularını onunla paylaşmayı tercih ediyorsun sen.
Hala şu an bile bunu yaptığına inanamıyorum Burak. Tamam, yapmayacağım. Şu an bunu yapmayacağım. Bulabildiniz mi konağa gireni ha? Kimmiş peki? Bu hırsız mıymış? Mine gördü mü ha? Söylesene.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum ben seni. Çünkü aynı soruları aynı şekilde ben de sana defalarca sordum Yasemin. Cevapsız kalan soruların ne hissettirdiğini sen öğrettin bana. Evet. Eve biri girmiş. Ama muhtemelen niyeti farklıymış. Çünkü Suzan teyzeyi bayıltmış. O yüzden sana da soruyorum. Senin bir tahminin var mı bu konuda? Hı? Yani mesela bu kaçtığın kişi olabilir mi bu?
Mine görmüş mü? Korkmuş mu?
Hayır. Olay esnasında Mine okuldaydı.
Çok şükür.
Anlatmayacaksın anlaşılan. İyi tamam Yasemin, anlatma yani, ne diyeyim. Zaten ben buraya seni rahatsız etmek için de gelmedim ki. Ki hiç gelmeyecektim, arayıp söyleyecektim ama nedense telefon numaran değişmiş.
Öyle olması gerekti.
Evet evet eminim. Eminim öyle olması gerekmişti. Ama en azından bir haber verseydin. Hı. Yani yeni telefon numaranı bir yazsaydın, bir şey yapsaydın. Ki görüyorsun böyle durumlarda ihtiyaç oluyor Yasemin Hanım. Bak sen bir şeyin farkında değilsin. Mine bize emanet. Sadece babaanneme emanet değil. Bize de emanet. Kaçıp gittiğini düşündüm ya. Kaçıp gittiğini düşündüm. Aynı annenin kaçırdığın gibi senin de kaçıp gittiğini düşündüm. Ve elimde değil yani, dayanamadım. Geldim buraya işte. <laughs> Zaten ben de gurur da bırakmadın ki Yasemin. Sen benim her şeyimi aldın. Her şeyimi.
Hı hı. Teşekkür ederim. Verdiğin bilgiler için. Burak Hocam.
Öyle olsun.
Olsun. Öyle olsun. İyi geceler.